Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Eymen'le birlikte Booga Booga oynuyoruz. Arkadaşım yüz seviye, çok iyi oynuyor oyunum. Şimdi ben totemi kurdum. Arkadaşıma istek atacağım. Geldi mi kanka?
Kadın benimle dalga geçiyor. Bu kadın şeytan, onu durdurmalıyım. Tamam. Kimi arasam?
Heh, şimdi gel.
Kimi arasam? Sudenaz'ı arasam her şey daha kötü olur. Ebubekir'i arasam annem onu en son mavi kız diye biliyordu. Berkcan desen zaten uyur. Kimi arayacağımı biliyorum. Merhaba kızım. Merhaba Aysel teyze. Mine'yle ders çalışacaktık da biz. Kızım sen çık odasına oğlum. Güzel güzel ders çalışın, tamam mı? Hadi bakalım. Tamamdır Aysel teyzeciğim. Kim ya?
Arkadaşlar daha demin bir, birisini öldürdüm.
Selam Mine. Berra, çok özlemişim seni.
Evet, öldürmüş.
Canım sezon finali olup sadece bir hafta oldu ama kabul etmeliyim ki ben de çok özlemişim.
Yani yanında beleş şey var.
O zaman hadi ders çalışalım.
Tekne var. Gidiyor tekne yapıyor arkadaşım. Çok akıllı.
İyi Berra ama seni bu yüzden çağırmadım.
<laughs> Sonra da onu kırıp şeylerini alıyor.
Aşağıdaki manyak yengem bana ve aileme büyü yapıyor.
Doğru yaptı ama orada. Şimdi tekneye biniyor. Ben totemi kurdum.
Saçmalama daha neler.
Eve de, yani kabile totemin göründüğü yere doğru geliyor.
Ailede büyü diye bir şey yok. Öyle mi? Bende de yok. Peki.
Ben de o sırada şey adı nedir onun, madene giriyorum.
Şuna bak Berra. Tamam, büyü diye bir şey yok diyor. Sizin ailede kaç tane manyak var? Hepsi birbirinden manyak, görmüyor musun?
Arkadaşlar bu arada o ses televizyondan geliyor.
Evet arkadaşlar, televizyondan geliyor, haberiniz olsun.
Mehmet ve Aysel boşansın. Mehmet bana kalsın.
Öyle video video açtı. Var. Onu izliyorlar. Biz de o sırada Booga Booga videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Bir kere bile görmedim.
Bu videoya abone ve like atmayı unutmayın. Güzel tutsun.
Arkadaşlar
yüz abone olalım. Daha yeni kırk abone oldum.
eğer bu videoya elli beğeni gelirse ben yine geleceğim.
Evet. elli beğeni olmasa bile gelecek. Ama yine de elli beğeni olursa bir günde iki video gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar
elli beğeni olmazsa bir video gelecek.
elli beğeni gelirse bile bir günde doksan seviye yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, doksan seviye yapacağız. Ben şu an yetmiş seviyeyim. Olsun, yine de güzel seviye. Ama doksan yapacağız. Hatta yüz yapalım. Hatta uğraşıp azıcık da uğraşıp yüz yapabilirsek çok iyi olacak. Çünkü Eymen de şu an yüz seviye, benim, benim yüz seviye olmamı bekliyor. Benle birlikte aynı anda moja yapacağız.
Ben tam çanta açacağım arkadaşlar.
Ben de tane çanta, ay, çanta açacağım. Pardon diyemedim arkadaşlar. Ben de tane çanta açacağım çünkü çantam çoğu zaman sıkıntı oluyor.
Evet, sanırım burası iyi.
Tanrı çantayla yani çok da yani don, çok da dolmayacak. Rahat rahat gezeceğim ama tabii ki de her şeyi almayacağım sırf tanrı çantam var diye. Gereksiz şeyler almayacağım yani.
Ya bodrum katında altınlarımız nemlenmiş de bozulmasınlar diye yukarı taşıyacaktım.
Ben şu an madende altın falan kasıyorum. Eymen de geliyor.
Annem yardım etsin diyecektim.
Bak çok yakınlaştın. Hemen hemen bak dönüyorsun.
Altınlar. Nerede?
Sen eder misin?
E hadi hadi götür beni.
Olur tamam, hadi gel gidelim. Hürdane yenge buradalar.
Bak sen şuraya bak. Demek bodrumda saklıyormuş.
Şu dolapta olması lazım. İşte burada. Bak altınların hepsi burada. Benim acil tuvalete gitmem lazım. Sen şunu iki dakika tutar mısın?
Aa, tabii beklerim, beklemez miyim hiç? Bana düğünde takılanlar bunun yüzde biri etmezdi. Sen tuvalete git, ben bu aileye bir vudu büyüsü yapayım. Sonra da bu altınları sonsuza dek çalarım.
Geldim arkadaşlar.
Badem. Eğer bir dahakinde bu sesten şakayı bu sesi beğenmezseniz yani sessiz oynayabiliriz arkadaşlar.
Ne dediğini ben de bilmiyorum ama
Sıkıntı yok yani. Siz isterseniz.
Hemen o altınları yerine
Hala şu an ben madendeyim.
Ne yapmışım ki, sadece altınlara bakıyordum.
Eymen de geldi.
Yalan söyleme. Sabahtan beri bize büyü yaptığını biliyorum.
Adam geldi.
O elindeki bebekle de büyü yapıyordun değil mi?
Bana bak küçük kız.
Öldü.
Benim sözüm mü senin sözün mü?
Hemen Santa House spamlık ne?
Azıcık bir büyü yaptıysam ne olmuş? Annen sana asla inanmaz.
Onu ben de bilmiyorum.
Şimdi gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Bakalım kaç tane altınım oldu?
Artık
otuz altınım oldu arkadaşlar.
arkadaş gidip geliyor.
Arkadaşım tuvalete gidiyor arkadaşlar. O sırada ben de madende kasılıyorum.
Ne yaptın sen?
Buradaki tek büyücü sen değilsin Hürdane yenge. Şimdi onları bana ver.
Ay tövbe estağfurullah. Sen, sen gerçek büyücüsün. Bırak beni buradan çıkacağım. Al şu aptal altınlarını.
Zaten buradakilerin hepsi sahteydi. Berra.
Arkadaşlar ben de o sırada hala altın kazmayı bekliyorum. Kasıyorum yani. Pardon yanlış söyledim. yetmiş bir seviye alıyorum şu an. Az kaldı. İnşallah madende kaybolmam arkadaşlar. Ben bir kere kayboldum diye oradan çıkmak zorunda kaldım.
Ya.
Çünkü bulamadım yolu. Bazen hem de tam tamına bu madende
Sen misin? Görüşmemek üzere büyücü yenge.
arkadaşımı gördüm. Bir anda korktum.
Hürdanem buradaydı. Kamerayı alıp geliyorum. Berra ile büyücü yengeleri kovma seansı.
Ben arkadaşım bana saldırıyor. <laughs> Benden kaçıyor.
Nerede ya bunların hepsi? Al o altınları başına çal.
Arkadaşımı alacağım.
Anladın mı? O altınlar benim hakkımdır.
Ana! Kız Hürdane nereye?
Hiçbir zaman mutlu olamayacağım Aysel.
Arkadaşım bana saldırdı. Ben de ona mal benim yazdım.
İşte bu kadar. Başardık. Kız Mine ne yaptınız? Kadını kaçırdınız evden. Anne sana söylemiştim. Bu kadın ailemize büyü yapma derdindeydi. Ve artık kurtulduk. Aysel teyze, Mine Gerçekten haklı. Telefona her şeyi kaydettik bak.
Azıcık bir büyü yaptıysan ne olmuş?
Ama zaten belliydi biliyor musun ne bok oldu?
<laughs>
Kahveleri getirdi. Dürdane yenge.
Aa Emine, benim bey böyle tutuluyor bak.
Arkadaşımı takip edeceğim.
Yoksa burada bir yerde olmalı.
Kaybolmaz, kaybolmayalım yani.
Ne yapıyorsun kız?
Şunu alacağım, her an adam gelirse onu vuracağım.
Burada. Ama ben bunu evirip çevirip onun bir tarafına bak. Anne onu da yaparsın ama önce benim yapmam gereken bir şey var. Ailem her ne kadar dar görüşlü olsa da yanlış anlama anne ama birazcık egoistiniz. Bu onları sevmediğim anlamına gelmez. Ve hiç kimse bizi ayıramaz. Özellikle de böyle aptal büyülerle. Ve eminim bu büyüler onlara misliyle geri dönecek. Hele hele yüzsüze bak. Ben seni ne yapacağımı bilmez miyim şimdi ha? Ana Mine.
Aysel kız hoş geldin demek yok mu? Sana çiçek getirdim.
Kafana bir şey mi düştü senin? O karı bizi boşandırayım derken bağlarımızı kuvvetlendirdi. Geç geç yakışıklı. Bugünü de atlattığımıza göre ben gidiyorum yine. Her şey için çok teşekkür ederim Berra. Görüşürüz. Okulda görüşürüz. Hoşça kal. Bir dakika bir dakika. Yoksa aranızda izleyip izleyip hala abone olmayanlar mı var? İşte bu benim için en büyük sorun. Yani çünkü sizler için büyücü yengelere bile kafa tutuyorum görüyorsunuz. O yüzden bu videoyu izleyen herkesin mutlaka abone olmasını istiyorum. Ayrıca bu videoyu en az yüz elli bin like alalım ki Mine ve Akrabaları serisi yani eski serinin devamı gelebilsin. Sevildiğinizi asla unutmayın. Hoşça kalın.
Eymen kurtardım.
Pes etmek yok. O altınlar er ya da geç benim olacak.
On manyetik üç emerald.
Allah kahretsin.
Eymen çabuk gel. Ve beş altın buldum arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin bir şey oldu. Ses gitti sandık ama gitmemiş. Bunu arka, bu adamı arkadaşım sandım değil ama.
Ama hep, hepsini kurtardın.
Ben senin aklını tutayım. Ben senin üç tane şey hepsini alamadım.
Hepsini aldın mı?
on tane manyetiğini kurtardım. üç tane de emerald'ını kurtardım.
Çok da doğru değil gibi.
Nasıl hepsini kurtaramadın?
Aman ha, sonra bana saldırdı direkt. Ben vurmam ona. Hani.
Burada adam var arkadaşlar. Saldırıyorum. Ya Allah Allah Allah. Allah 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 Allah.
on tane manyetiğimi mi kurtardın?
Evet. Çok kurtardım manyetiğini. Arkadaşlar bir sürü adam var arkadaşlar. Ben kaçıyorum arkadaşlar. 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 Ya öldür öldür hadi hadi kıydım kıydım kıydım. Zaten eşyam yok.
Amir kumanda nerede?
Arkadaşlar adam akılsız çıktı, beni öldürmüyor. Öldür lan. Öldürmedi. Akılsız galiba. Ben reset çekeceğim. Arkadaşlar Eymen'in yanına bulmak için.
Ama sen hemen
You can't reset in combat diyor. Bu ne lan? Eh, şimdi reset oldu.
Bozulur. Okey Topoto.
Hemen ben bizim buzluğa gel.
Var. Go Story oynuyoruz değil mi?
Hemen bizim buzluğa gel. Orada daha iyi kasılıyor seviye.
Zaten otomatik. Merhaba YouTube. Bugün birlikte
Tüm eşyalarımı vereceksin değil mi?
Vermeyeceğim.
Amir.
Vermeyeceğim ha.
Arkadaşlar eğer Amir vermezse linçleyin.
Güzel vermeyeceğim. Umurumda değil. Gitti kendisi enayice mamuta sataşıyor.
Amir veriyor musun? Video bittiği gibi döverim seni.
Vermeyeceğim. Tamam tamam vereceğim de sen niye mi acaba mamuta karışıyorsun?
Çok sinirleniyorum artık. Yeter ya. Aynı yerde bir insan yirmi seksen defa düşer mi ya?
Arkadaşlar Elraenn açtı var. Elraenn geldi daha. Elraenn geldi daha doğrusu.
Aynen öyle.
Orada ses geliyor. Ben o sırada banto keseceğim. Bantolardan iyi seviye çıkıyor.
Snowy Summit. O zaman buradan başlıyoruz. Doğru muyum?
Arkadaşlar arkadaşım yetmiş bir seviye oldu sayılır.
Evet yetmiş bir seviye oldum zaten. Ve yetmiş bir seviye.
Neredesin?
Bizim buzlukta. yetmiş birde zaten bir şey açılmıyor. seksen doksan olmak gerek.
seksende tekne açılıyor.
Hayır şey eşyalar. Az kalsın manyetik eşya yapıyordum. Arkadaşlar altı demirim de olursa manyetik crossbow yapabiliyorum. Ama bir boka yaramayacağı için yapmıyorum. Kristal çubuk da yapabiliyorum.
Oyunlar var, onlara bakıyorsun.
Bir tane de olsaydı onu üç, dört tane yapabiliyordum. Senin şeyleri de göreceğim.
Olay ne? Bak, bir tane vuruşumuz var.
Ama sen benim on manyetiğimi nasıl kurtardın?
Bak benim yirmi tane yok muydu kanka? Değil mi? yirmi tane vardı. Senin manyetik sesin yok muydu lan? Sen sadece
Dur.
şey mi?
Evet benim sadece kazmam var.
Kazma kaç manyetik?
üç.
Ben nasıl on tane kurtardım?
Kanka sende vardı onun.
Aa doğru ya. Ben beleşe çalmıştım. Pardon unuttum. Oyuna başladım ama beleşe çalmıştım. Sana üç tane vereceğim var.
üç manyetik bir de üç zümrüt.
Evet.
Dur bekle. Dur bekle. Hangi tuşa
Ken sen niye mamuta, mamuta niye saldırdın?
Bekle lan. Şu olması lazım.
Canım istedi.
Ay pardon.
Ya ben böyle zengin de görmedim. Yere beleş manyetik atmışlar.
Şimdi bak ben bulamıyorum şu an.
Yemin et.
Ha bu bu bu. Tamam tamam buldum buldum.
Arkadaşlar yere beleş manyetik atmışlar.
Tamam tuttum ben seni.
Evet.
Tamam hadi.
Ben adamların adamların ben kafasını edeyim.
Gidelim oğlum. Birinci bölüm bu ya. Hop. Dur lan. Havuç. Tamam oğlum buluruz bir havuç ya.
Çok beyinsizler arkadaşlar.
İstiyorsan restart. Bekle restart.
Evet.
Daha bir daha oynayalım. Hemen tutuyoruz birbirimizi.
O ne kömür.
Eymen kömür alıyor fakir gibi. <laughs>
İşte bu.
Allah aşkına fakirlikle ne alakası var?
Havucu nasıl grebleyecek miyiz?
Zenginlerin hepsi kömür alıyor ki.
Arkadaşlar ben de şaka yaptım. Kömür çok işe yarıyor.
Ama sen gelmeni bekliyorum.
Kristal meteor kırdım. Var, gördüm. Ama adamlar sat alıyordu. O yüzden almayacağım.
Hadi go.
Ama sen gelmeni bekliyorum. Kazma yapacağım.
Ne kazma yapayım hemen.
Oğlum oyun zorlaştı bir yalnız.
Dur şu buzlardan kırayım. Şey yapayım Madrid.
Hayır, ilk önce sen bana getir o eşyalarını.
Dur azıcık alayım şunlardan.
Geliyor, geliyorum.
Azıcık buz almam gerek.
Düşme.
Bakım doldu. Neyse. Adritler benimdir.
Ne?
Tuttun mu? Gel.
Ne dur?
Adritler benimdir.
Havucu alacağız mı?
Adritler var ya, adritler benimdir, çıkan adritler.
Tamam, diğer hepsi bana sırası. Bir de seviyelersin.
Evet. Geldim.
Yapacakları oyuna bak ya. Şöyle oyun. Rigrat yerine niye şöyle bir oyun yapmak?
Gel ver bana eşyalarını.
Vereceğim.
Formu tutturmamız gerekiyor. Bak ben şimdi en iyi
Arkadaşlar e, Amir ara sıra video çektiğimizi unutuyor.
Evet arkadaşlar, <laughs> özür dilerim yani. Şimdi geliyorum. Bazenleri unuttuğum için özür dilerim.
Arkadaşlar fakirim artık.
Gel. Arkadaşlar yalan konuşuyor. İstese diamond set yapar. Şimdi üç tane manyetiğini attım. üç tane emerald'ını da attım.
Dur, sen hiç zümrütün yoktu. Bir bakayım.
üç zümrütüm vardı. üç zümrüt attım ya.
Hayır, hiç zümrütün yoktu.
Varmış ha. Manyetik at kankam.
ben zıplatıyorum seni. Ha hop tamam dur dur.
Demir attım.
Dur burada dur şimdi.
Almasaydım keşke.
Zıplat bizi. Ya da zıplatıyorum. Zıplat.
on sekiz tane yeter.
Burada bir taktik yapmamız lazım.
Şimdi adres şeyler yapacağım azıcık.
Adam.
He.
Arkadaşlar zenginliğime geri döndüm.
Adrit kaz, ka, kazma yaptım. Adurit şu savaş baltasından yaptım bir de. Eymen ilk, Eymen ilk defa böyle bir şey yaptığım için azıcık şaşırmış olabilir. Eymen...
Çaktırmayın, Amir istese beni öldürür.
Arkadaşlar ama tabii ki de öldürmeyeceğim ben agamı.
Adam bana...
Anlamadı hala elmas set yaptığımı, çaktırmayın.
Ne?
Elmas set yaptığımı anlamadı, çaktırmayın.
Arkadaşlar <laughs> konuşuyor, yapmadı.
Envanterimde kanka.
Yap görsen.
Ya zümrüt benim, git zümrüt benim, zümrüt benim.
Tamam, diğer her şey benim.
Zümrüt alırsam döverim seni.
Bak bak yavaş. Sanki adı işte kırılıyor amına.
Beleş demir var, almıyorum.
Aman aldım, aldım ya şimdi.
Şu ne kanka?
Nerede lan?
Şu ne? Ha, bu ne?
O demir mi enayi?
Enayi sensin o demir.
Aa demirmiş. <laughs> Arkadaşlar tam oyunu bilmiyordum.
Bak zümrüt desem adam.
Oyun donacak mı bir yerde?
Yardım edin. O sırada ben de seviyeleri alayım arkadaşlar. Arkadaşlar seviye alamadım. Seviye kaçıyor arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar seviye atlayamadım. Hemen al şunları bak. Vallahi alırım.
Alacağım. Ha, bug'ım yetmiyor, bu ne? Dur azıcık et atayım.
Ya içine düştüm.
Yes. Tamamdır. Amir ya.
Bir saniye bir şeyler atmam gerek.
Amir yetmiş iki seviyor musun?
Aa pardon, ben Emerald almışım kanka yanlışlıkla. Vereyim sana gel. Yanlışlıkla Emerald almışım al.
Eyvallah.
Gelmen lazım.
Kanka met lazımsa al.
Pişmiş mi?
Evet.
Artık o kadar zenginleştim ki demir atıyorum arkadaşlar. Eymen oha Eymen şaşırmaz, şaşırabilir ha. Çünkü böyle ben ilk defa bir şey yaptım. Et işime.
Amir benim zenginliğimi şimdi fark ediyor. Ben zenginlikten boşluk parçası attım.
Evet. Pis.
Harbi diyorum.
Ben senin.
Bak. Üç tane vardı.
Oğlum void shard'ı atma. Void shard boşluk parçası değil.
Boşluk parçası.
Daha değerli bir şey o. Çok değerli bir şey.
Boşluk parçası.
Ha, boşluk parçası.
Sana oyunu öğreteni.
Altın da atayım bir tane. Azıcık taş da atayım arkadaşlar. Çünkü bakım çok dolu.
Altın mı?
Evet bir tane atma ama.
Ya.
Free hide atayım. Biliyorum adres set onunla yapılıyor ama onunla değil.
Arkadaşlar Türkçe, İngilizce demeyebilir mi?
Üç tane de altın attım. Şimdi küçük ağaç kıracağım azıcık. Log lazım. Hemen log bundan mı çıkıyor? Hemen log büyükten mi çıkıyor?
Evet.
Azıcık log kazmam gerek. Yani odun. Şurada beleş varmış. Kör gözümü seveyim.
Yerde beleş odunlar var. Amir, Amir gidip kırmayı tercih ediyor. Şurada bir sürü beleş odun var ama Amir hala almıyor.
Karşım burada sanki yok.
Kankam şuraya bir bak.
<laughs> Ashley. Lan.
Acaba
Ama bu arada Adorite'ye de vermeyeceğim, haberin olsun.
Ya vereceksin bana ne?
Oğlum gelip kırmıyor ki, hiçbir şey yapmıyor.
Aa ya unutmuşum, pardon falan. Hemen geliyorum.
Zarar veriyor mu?
Yok vermiyor kanka ya. Gerçekten vermiyor. Herhalde veriyor. Ay. Ama seviyeler de benimdir. Sen zaten yüz seviyesi. Seviye alsan böyle bir bu.
Bütün seviyeleri bana
<laughs> Bir bir salsana ne kadar vuruyor diye bakacağım.
hadi bakalım.
Vurmuyor değil mi?
yok.
dört, o altı vuruyor.
Terse gitme.
Sekiz kaç vuruyor?
On.
Burası riskli.
Ben de yapardım da yapmak istemedim laneti ya.
Alışacak bu alışma oğlum bunlar. Alışma bunlar.
Daha elli, zaten bir sürü adresim var. Ya en sonunda zenginlikten manyetik atacağım. Yok işte adres atacağım.
Hazırladın mı? Bekle. Hop. Bekle. Olacak.
Evet keşke seviye atmak olsaydı.
Lan oğlum gitsene o tarafa.
Neden?
Birbirimize seviye atarak birbirimizin seviyelerini yükseltirdik.
Hayır, ben sana yüz seviye direkt atayım o zaman.
Hayır otuz sekiz seviye atardın, sonra sen kasılırdın, ben de yardım ederdim. Çünkü sen zaten çok kolay, inanılmaz kolay kasılır.
Abartma.
<laughs> Ben ben vur, vuruyormuşum da bir anda hareket etti ya.
Çok güzel. Tamam.
Şu savaş çekiciyle daha mı yüksek vuruluyor?
Bilmiyorum ki.
Sakin. Tamam. Burada sakin. Tamam.
Bakayım sen. Oha savaş çekiciyle on. Bir anda on vuruluyor sandım. Sen vuruyormuşsun.
Arada. Evet. Ha, ama yok. Bekle. Gel ben seni bu sefer ben zıplatayım seni oraya.
Hemen artık adres set zamanına geldik be.
Yapsana.
Yapayım mı?
Yap.
Buz küpü bayağı lazım. Kasarım buradan yaparım.
O oyun biraz pahalı. Bizim de ciğerimiz yandı alırken.
Son vuruşu sana göstereyim.
Sağ. Hem seviyeleri de doğru, ben de almış olurum seviyeleri.
Arkadaşlar şöyle vereyim arkadan olmasın.
Şimdi bir dakika. Burayı nasıl geçeriz?
Arkadaşlar bu arkadaşımın kırk üç tane kristali var, çaktırmıyorum. Hemen hemen çekil çekil.
Sen vurdun, elmasla salıyorsun.
Aldım zaten, almadım.
elli tane elmasım olacak, çok mutluyum.
yetmiş üç seviyeyim arkadaşlar.
Ama şuna vurma iki dakika, tamam mı? Heh.
Oha bu neymiş?
İşte elmas çıkıyor.
Hemen bak almadım elmas. Şuradaki koçtan çıkıyor içinden elmas.
Her birisinin içinden dört tane çıkıyor.
Lan yok artık.
Aa.
Geliyorum.
Ben şimdi şunları kıracağım. Ne oldu?
Dur gel ha öyle. Dur bakayım.
Şunları kıracağım.
Bekle kendimi bir.
Şey olsun, adres set yapacağım.
Bekle hallediyorum hallediyorum. Kurtaracağım seni.
Ben burada elmas almaya can çekişiyorum arkadaşlar.
Ben de o sırada set...
Arkadaşlar boşluk parçası nereden çıkıyor? Bilen varsa yorumlara yazabilir mi?
Ben biliyorum. Ka hani biz biz bir tane şey kurmuştuk ya, onunla bir yere gidiliyor ya.
Ne?
Sen bir şey kurmuştun ya, böyle bir yere gidiliyor ya. Void Shark hatta oradan çıkıyor. Var ya kanka.
Aşağı.
Ben biliyorum Void Shark'ın nereden çıktığını.
Şu şu. Nereden?
Kanka nerede biliyor musun? Hani biz geç, eskiden bir şey yapmıştık ya böyle. Şey gibi. Adı nedir onun? Ö, tünel çıkıyor ya.
Hı.
Biz de giriyoruz bir yere.
Evet.
Onu, onun içine banto var ya, o sen evcilleştirmiştin.
Evet.
Onu koyuyoruz, onun içinde e, neydi? Kesiyoruz, sonra oraya açılıyor. Oraya giriyoruz. Sonra oradan kasıyoruz. Sonra oradan madenlere giriyoruz. Oradan Void Shark çıkıyor.
Dur.
Var yere Void Shark atmışlar galiba. Yok, kömürmüş.
O kömür. Anlamadım. Sanırım anladım bir dakika. Ha, bir tane kömür kaybolmuş. Neyse tamam bir şey olmaz.
Kral sanki çok büyük bir şey kaybolmuş.
Kömür diyorum elmas. Şura mı? Bak şurayı mı kıracağız? Bak bir.
Kıralım mı ondan iyi seviyeye çıkıyor.
Hayır burayı mı kıracağız?
Neyi?
Burayı mı kırınca gidiyoruz?
Hayır onda değil. Bir mağara var ya. Ay mağara demişim. Dur şu adresi seti yapayım, kafam karıştı. Ay arkadaşlar videoyu durduruyordum.
Burada sakinlememiz lazım. Bak tam böyle yılan yapabiliriz kendimize ha bak.
Ne ki kanka anlamadım. Sen orayı bize getirebilir misin?
Şunu şimdi gördüm kendimi. Tamam mı?
Ya ben.
Ha.
Şundan var mı Frehide?
Yok marketten al.
yirmi param yok.
Alırım sana yumuşattı. O yer nerede?
Gösteririm bir saniye.
Bak abi sen bacağımı tutma. Bizim dimdik
Arkadaşlar video duracak. Ar- arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Çünkü çok sıkıntı oldu. He- hepinize görüşürüz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.